Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar köylülere kötü davrandıkça Herobrine Exe'ye dönüşeceğim. Şimdi öncelikle videomuza hoş geldiniz. Bakın ilk kötülüğümü yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi kapıları kıracağız arkadaşlar. Evet, kapıları kırıyoruz, ışıkları kırıyoruz. Sonrasında bu nasıl bir tarla? Aa, bu tarlanın havada durmasına bakın, çok enteresan. Burayı da kıralım. Sonrasında birazcık toprak alıp buradaki tarlayı kapatacağım arkadaşlar. Verimsiz olsun. Tarlada da zıplayalım. Ne kadar kötü davranırsak o kadar hızlı Herobrine'e dönüşeceğiz arkadaşlar. Şöyle birazcık daha zıplayalım. Bakalım bir değişiklik var mı? Kostümüm bile değişmedi. Enteresan, birazcık daha kötü davranalım. Bana bak. Aha, bu köylü dondu. Aa, bir dakika. Köylü dondu bakın. Bakın vallahi dondurdum. Aa, üzerime bakın. Herobrine'e döndüm. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Gördünüz mü?
Allah, tarlam gitmiş ya.
Tüh tüh, kim şey yapmış acaba bilmiyorum ki.
Bunu yapanı varsa bir görsem mahvedeceğim. Baksana şunların haline ya. Yazık günah be kardeşim, şunları alayım bari. Kim yaptı lan bunu?
Ne bileyim, ben yapmadım arkadaşlar. Bakın şu anda Herobrine'a yavaş yavaş dönüşüyorum. Şimdi birazcık daha kötü davranmalıyız. Bunu elimle kıracağım arkadaşlar. Bunu elle kırmak çok uzun sürecek ya. Keşke kendime eşyalar yapsaydım. Ama Herobrine'e dönmemiz için arkadaşlar eşya yapmamıza gerek yok. Köylülere kötü davranacağız. Buradaki görmüş olduğunuz çanı kırarsak köylüler baskın olduğunu birbirine haber veremeyecek ve görmüş olduğunuz gibi daha da kötü olacağız. <laughs> Bütün köylüler artık benim düşmanım. Süleyman abi de dahil. Kırıldı mı? Aha. Arkadaşlar yine dondu, bakın bakın. Bir şeyler oldu. Vallahi bir şeyler oldu bakın. Ne oldu lan? Hadi bana bir şeyler yapsana. Bakayım. Aa, gittikçe yine değişmeye başladı bakın. Ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar? Ona vurdum, geçerli oldu mu? Olmadı. Çok değişik enteresan şeyler oluyor. Arkadaşlar bir şeyler oldu. Yukarıdan yeni tarih falan açıldı dedi. Envanterime bakın. Görmüş olduğunuz gibi Herobrine Sword geldi. Bir dakika. Üzerimdeki bunlar bir işe yarıyor mu? Bir dakika. Bakın eşyalar da gelmiş. Eşyalar da gelmiş. Sağ tıklayınca acaba ne olacak arkadaşlar? <gasps> Daha da kötü davranabilirim. Daha da kötü olacağım. Tam Herobrine olmak istiyorum. Köylü selamünaleyküm.
Galiba evim patladı ama neyse. Anam o kim?
Ben Herobrine. Öl bakalım. <laughs> Uçurun şekline bak, çok iyi. İnanılmaz güzel. Bakın arkadaşlar daha da kötülük yapıyoruz bu köylülere. Şunu da patlatalım. Golem gel bakayım buraya. Gel gel, seni de öldüreceğim. <laughs> Ulan golemi sektirdim de. Demirleri düşseydi iyiydi ya. Tüh, demirleri de gitti. <laughs> Buradaki evi de patlatalım arkadaşlar. Başka? Geri bakalım. Şunu da patlatalım. Kostüm değişti mi? Yo. Aa, bir dakika. Wither Spell diye bir şeye dönüştü kazmam. Ne işe yarıyor? Aa, bir dakika. Etrafımdaki görmüş olduğunuz yaratıklara Wither efekti veriyor. Baksanıza şuna. <laughs> İşte bu. İşte bu. Herobrine Exe'ye dönüşüyorum yavaş yavaş. Gel bakalım, bunda da işe yarayacak mı? Aa vallahi baksanıza. Gördünüz mü? Wither particle'ları çıkıyor. Gel gel. Seni de şöyle bir Wither'layalım bakalım. <laughs> Başka yaratık var mı? Buradaki köylülerin hepsini öldürdüm neredeyse. Aa, burada gizlenmiş bir ev var arkadaşlar. Bir dakika bakın. Bakın üzerime ne geldi? <laughs> Böyle miymiş bu? Bildiğiniz Yıldırım atıyorum. Herobrine exe olma yolunda ilerliyoruz arkadaşlar. Başka köylü var mı burada? Gel bakalım. Abi var ya, inanılmaz enteresan şeyler var. Bakayım bir dakika. Aa! Ölmedim. Gördünüz mü? Vallahi ölmedim. Bu ne? Klik deli. Aa, bir şey verdi. Aa, şuna bakın. Bakın arkadaşlar bakın. Uçabiliyorum. Herobrine demek ki böyle uçuyormuş arkadaşlar. Baksanıza hala Herobrine olamadım. Bir tane daha bir şey mi yapmam lazım? Ne yapmam gerekiyor? Baksanıza Elytra ile uçuyorum. Herobrine'e bak. Şuraya ateş etsem. Vallahi çiu çiu. <laughs> Çok iyi ya. Başka köylü var mı? Bak burada başka köylü, yaşayan köylü, kaçan köylü var mı? Bakalım arkadaşlar, ne olur ne olmaz. Saklanmış köylüler olabilir. Aha, burada bir tane daha ev var. Gel bakalım. Burada köylü yok. Şöyle bir dolaşalım arkadaşlar. Elimizde dolsun şöyle. Merhaba. Ulan bütün köylüleri öldürdük mü? Yeterince daha kötü olmalıyız. Arkadaşlar daha da kötü olmalı. Aha, bir yerden köylü sesi duydum sanki. Bak köylü, nereye kaçtın? Vallahi kaçmış arkadaşlar. Bütün köylüler köyü terk etmiş. <laughs> Yeni bir köy. Bir sürü yaratık var. Allah Allah, acaba ne yapsam? Şimdi öncelikle arkadaşlar Wither spellimizi kullanalım şöyle. Köyde birazcık dolaşalım. Bizde ne olduğunu bilmesinler. Oh oh.
Allah bir şeyler oluyor, hastalandım.
<laughs> Hastalanmadın tabii ki. Ters maske Herobrine'i geldi. Artık ben Herobrine'im lan. Ben bundan sonra Herobrine'im. Herobrine'ların en büyüğüm he. Hadi bakalım. Yüzüm değişti mi acaba ya? Bilmiyorum arkadaşlar. Değişip değişmediğine bak. <gasps> Anam değişmiş. Aa, köylüye bak, yarısı yok. Ne oldu? Yine bir şeyler oldu. Vallahi Herobrine'im şu anda. Tamamıyla Herobrine'im, bir dakika. Elimdeki eşyaya bakın. Bu ne işe yarıyor acaba? Çok merak ediyorum. Baksana herkes dondu arkadaşlar. Bütün dünyayı yok mu ettim acaba? Ne oldu anlamadım ki. Merhaba. Aa, ne oldu gördünüz mü? Bakın hiçbir şey yapmadım ben. Sadece bakıyordum. Aa, şuna bakın. Her tarafı Herobrine köyüne çevireceğim. <laughs> Yakıyor bir de. Burası artık benim köyüm. Herobrine'liyorum burayı arkadaşlar. Ağacın şekline bakın. Herobrine Exe'nin ağaçları böyle mi oluyor acaba? Normal Herobrine'da yapraklar gidiyordu. Sadece gövde kalıyordu ama. Lan kendi kendimi nasıl wither'layabildim? <laughs> Şunları da hemen bir çevirelim. Bir dakika bakalım. He, tamam, bunlara bir şey yapamıyoruz. Artık burası benim.
Hayır.
Ne demek hayır?
Benim lan.
Bak ne dedin?
Git lan. <laughs> Ölmedim ki.
Ölmüyor la. Bu ne la? Şuna bakın arkadaşlar. He, şimdi sen hayvan yemedin mi? Allah seninmiş ev. Bu ev niye Herobrine'lanmadı? Bir dakika, bir şey keşfettim. Dur bir saniye. He tamam, neyse devam. Herobrine'lamaya devam arkadaşlar. Burada niye bunlar var? Bir şey diyeceğim, taşları bile ben şeye çeviriyorum. Kara taşı çeviriyorum arkadaşlar. Ben diyorum ki oradaki kara taşlar niye geldi? Hemen şuradaki evleri de Herobrine'layalım. Bak yine Herobrine'lanmayan bir ev var, gördünüz mü? Artık <laughs> içinden. <laughs> Ulan dur Yere öldü. Belki bize şey diyecekti. Al ev senin olsun diyecekti de. Neyse yapacak bir şey yok. Bir anda arkadaşlar evde havaya uçtu. Şöyle tekrardan şunları da çevirelim de. Artık burası Herobrine'ın yeri. Herobrine maske yazın yorumlara. Yoksa gelip köyünüze Herobrine'larım bakın. Aha yine itaat etmeyen bir tane görmüş olduğunuz gibi ev. Sen de havaya uç. Senin ne işin var orada? Öl bakalım. Sinirlendim, bu köye sinir oldum. Bu nasıl bir portal gibi bir şey oldu burada. Enteresan arkadaşlar. Şimdi ben bir tane Wither çağırsam Wither'ı öldürebilir miyim acaba? Onu bir deneyeceğim. Herobrine'ladık köyü görmüş olduğunuz gibi tam bildiğiniz. Aha, dağın tepesinde bir ev var. Bak bunlar var ya, her tarafa ev yapmışlar benden habersiz bir de. Uçalım. Bu ev niye ayrı gayrı? He? Senin özelliğin ne abicim? Hop çık dışarı. Kimse yokmuş. Neyse balığı alırım. Burayı da Herobrine'larım arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Aa, Wither'a Wither efekti verince bir şey olmuyormuş arkadaşlar. Şimdi öncelikle şunun tadına bak. Tamam bunu sevmediysen şunun tadına bak. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Gel buraya. Sen Herobrine'a nasıl karşı gelebiliyorsun? <laughs> Acaba kılıçla sağ tık vursam ne olur acaba ya? Aa biz kılıçla düz vurmadık. Bak onu deneyelim bir. Gel buraya. Selamünaleyküm. Şuradaki arkadaşla bir deneyeceğiz. Gel bakalım. Gel bakalım. Merhabalar. Aa vuramadım. Bir tane vurayım da havaya uç birazcık. Gel buraya gel. Bir tane vurabilir miyim sana? <gasps> Tek attım. Vallahi tek attım. Bu ne be? Kılıcın gücüne bakın. Direkt tek atıyormuşsunuz arkadaşlar. Peki buraya bir tane Warden spawn etsek bakalım Herobrine'e karşı ne yapabilecek bu? <laughs> Ne oldu? Aslanım hayırdır? <laughs> Tek attım yine. Abi çok güçlü oldum ha. Baksanıza. Ulan ben neler yapıyorum. Buraya bakın arkadaşlar. Deldim resmen burayı. Bir tane daha çağıralım. Mesela kılıçla vursam şöyle. Hop. Hop. <laughs> Havada sektiriyorum la. Ne oldu? Ne yapabileceksin he? Hadi bana vursana. Hadi bana vursana. Hadi bana vursana. Hadi bana vursana. Bana bak seni gebertirim. <laughs> Ya çok güçlüyüz arkadaşlar. Ne oldu? Bir an etrafı bir kararttı arkadaşlar. Bakın şuralar birazcık karanlık gözüküyor. Tamam düzeldi. Gözümü kör etmeye çalıştı ama benim gözüm aydınlık beyaz arkadaşlar. Baya güzel. Herobrine exe olduğunuzda görmüş olduğunuz şeyler oluyor arkadaşlar. Ana içinden geçtim be. Bir dakika bunun üzerine yıldırım düşürürsem. He <laughs> tamam. <laughs> Ölüyorlarmış. Acı çekmeyin canım. Siz rahat olun. Ben sizi kurtardım. Arkadaşlar bu kadardı. Hepsini yaptık galiba. 5 tane özelliğimiz var. Ama en çok sevdiğim özellik şu görmüş olduğunuz dekay özelliği. Koskocaman ormanı. Bakın suyun yanındaki şeyleri de bakın. Gördünüz mü? Kumları arkadaşlar ruh kumuna çeviriyor. Bak onu yeni öğrendim. Çakılları normal şeye, kara taşa çeviriyor. Ormanları da bu şekilde yapıyor arkadaşlar. Gerçekten çok korkutucu. Bu data peki açıklama kısmından indirip arkadaşlarınızı siz böyle korkutabilirsiniz arkadaşlar. Mesela oyuna eklersiniz, haberi olmaz. Ve bu sayede arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz. Açıklama kısmında datapack'in linki var. 1.19.2'ye kadar destekliyor arkadaşlar. 1.19.2 öncesini de destekliyor. Haberiniz olsun. Bir sonraki bölümde görüşürüz. O kadar aşağı inmişken bir de like atın arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Şöyle şuraları bir çevireyim de bakayım yukarıdan nasıl gözükecek. Vallahi var ya çok korkutucu gözüküyor. Hemen bir uçalım. <laughs> Çok iyi.
Aa, ölüyordum lan az daha. Yani nasıl öleceksin? Herobrine'sin sen ya. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Yorumlara Herobrine maske yazmayı unutmayın. Like atıp abone olduysanız gerçekten çok teşekkür ederim. Olmadıysanız 2 dakikada olun ya. <laughs> Bu arada ekrana 2 tane video çıktı. O iki videodan istediğinizi tıklayabilirsiniz. Yoksa gelirim oyunda sizi böyle böyle diye korkuturum.